53,
Yani yavaşsan.
54.
Yani yavaş.
Yavaş sayıyorum.
55.
55, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Hadi şu hızlı bitir. Hadi şu hızlı bitir be. Hadi hızlı bitir kardeşim be.
Hadi hızlı bitir kardeşim beni. Ömer Kayra 59, 60 oluyor ve niye?
Ve 60. Parayı bana geliyor. İlk başta ben bitirdim.
50-50 alıyoruz. 50-50 paylaşıyoruz. İkimiz de yedik ya. 50-50 paylaşıyoruz.
Nereye kadar da bitiremem.
Evet, bitireceksin Ali'cim.
Ben senin paranı.
Yapacak bir şeyim yok yani. Oynuyorsan bitir. <laughs> Bütün paralar bitti. Bütün paralar bitti. Ali'de kaldı.
1000 TL.
Evet.
Ben de 1000 TL var.
2, 3, 400. Hayır Ömer, sende nerede 1000 TL var çocuğum? Dur yani. 100, 200, 300, 400, 500.
Ay 100.
500'e 400. Ali'nin paralarını aldık.
Kazanan ben oluyorum.
Evet arkadaşlar.
Anne ben Asya'ya kadar bitiremem.
Ali yanıyorum, yanıyorum. Seni bekleyemem Ali'cim, yanıyorum.
Asya'ya kadar da ben bitiremem.
1, 2, 3. Ali bunu yiyemeyecek galiba. 4, 5, 6.
Aşırı acı.
Aşırı acı. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16.
Dibimde.
<laughs> Ali denedi denedi pes etti arkadaşlar, yiyemedi.
Bana çok yoruldum.
Paranı veriyor musun? Parayı da vermek istemez ama ben parayı alırım.
İlla ben bunu yiyeceğim.
Ben parayı alırım. Parayı alırım. Para benim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de acı, ekşi, tatlı yemek yarışması çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Ali Uras'ın dediği gibi acı tatlı ekşi yemek yarışması videosuyla karşınızdayız. Değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Bakalım kime neler çıkacak. Ödülümüz 500 TL arkadaşlar. Ödülümüz çok büyük ve hemen kuralları anlatıyoruz. Yemeyen ne yapacak?
100 TL kaybedecek.
Parayı yiyen kişiye verecek.
Geri verecek.
Evet.
Evet.
Para yani elimizde birbirimize gidecek.
Yani ilk yiyene.
Ben ekşi yiyelim. Eşi benim için sıkıntı değil ama acı sıkıntı benim için.
Evet.
Arkadaşlar bebek, genç ve yetişkin çekerken şalgam içmiştim.
Evet.
Acı bir şey çıkarsa o zaman yerim.
Evet. Evet, hepimiz iddialıyız.
Şalgam içtim ondan yerim.
Hepimiz iddialıyız. O zaman Murat'cığım kurallar gelsin. Hadi bakalım. Gelsin kurallar. Hop. Evet. <laughs> Çocuk. Aa, bana bu kaldı. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil ama ekşi.
Acı.
Acı.
Tatlı.
Aa, Ali'ye tatlı ekşi. Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Eyvah, Ali çok mutlu, eyvah. Gelsin bakalım. Ne gelecek acaba?
Gelsin.
Oo.
Benim abi, benim.
Evet bu senin.
Eleyemezsin.
Evet elleyemezmişim. Ali Uras'ın bu. Benimkisi ekşi.
Ben açamıyorum, açtım.
Ömer Kayra'nınkisi acı ve üzerinde tabii ki de acı biber var arkadaşlar. Acı acı yiyecek bunu.
Ne?
Bak üzerine acı biber koyduk.
Çok ama çok fazla koymuşsunuz.
Anneciğim yani acı olması lazım.
Aç.
Özelliği o. Acı olacak ki yiyeceğiz.
Çiğ köfte dedim normal halde acı.
Evet bir de sayacağız ona göre. Sayacağız. O yüzden hızlı yemen gerekiyor. Sayacağız.
Ben şimdi kuzey.
Evet. Ben hemen ekşimi içiyorum arkadaşlar.
Dur. Ben de yemem lazım.
Harbi ekşi. Güzel mi?
Çok acı.
Dondurma gibi. Bu dondurma mı?
<laughs> Çok mu acı?
Dondurma gibi.
Anne çiğ köfte gözükmüyor ki.
Dondurma gibi. Ha?
Acıdan çiğ köfte gözükmüyor.
Acıdan çiğ köftenin tadını alamıyorsun.
Evet. Hem de acı biberden çiğ köfte gözükmemeye başlamış.
Ben içtim arkadaşlar. Hemen paramı alayım Murat, paramı alayım. Param gelsin. Ben hiç beklemem, sayarım ona göre.
Baba bunu da yemiyorum.
Paramı da aldım.
O zaman sayıyoruz.
Sayarım, hemen sayarım çabuk.
Ya bunu da yiyemiyorum.
Hızlı ol, hızlı ol.
Bu küçücük ama.
Tamam, büyük kaşık gelsin, büyük kaşık gelsin. Ömer saymaya başlıyorum.
Ata.
Evet, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 60'ta biter.
Bu ne?
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet, yoksa Ömer'lerin parası da bana geliyor.
Bitti.
Bitmedi. Bunlar ne? Bunlar da bitecek. Bunlar da bitecek. Onları da yiyeceksin. 19, 20.
Bitti ama.
Şunları da al. 21, 22. O oradaki şu dibindeki acıları da al. Evet. Çok acımasızım. Evet arkadaşlar. Yani çok acımasızım.
Ama baba bunlar olmasın ya.
Çok acımasızım çünkü
Al sen de bunu ye ya.
hiçbir şey olmaz. Al. Oo. Gördüğünüz gibi acıyı bile Ömer'e yedirdim arkadaşlar. Ali hadi.
Ay.
Nerede kalmıştım? Kaçta kalmıştım?
23.
23, 24, 25, 26, 27. <laughs> Hem sol hem sağla yiyor Ali Uras. 27, 28, 29, su yok, su yok.
Bana su verin.
30, 31, sen de say Ömer. 32, 33, 34 Ömer sayamıyor acıdan. 35, 36, 37 yoksa parayı alamazsın.
Ben bunu beğenmedim ama.
Ömer'in parası gelsin. 38, 39. Bak abim parayı aldı. Evet, Ömer Kayra da aldı parasını. Ali Uras hala bitiremedi. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46.
Ağzım yanıyor.
Para burada. Ali para burada.
Tamam, önümde
45.
Parayı ben alayım o zaman.
kalsın.
Evet bende kalacak. Dur. 45, 46, 47, 48, 60
Bak çiğnerken bana söyleme.
48, 49, 50, 51, 52, 53.
Bana acil su.
Para gidiyor mu yoksa geliyor mu? 54, 50, 56, 57, 58, 59, 60 sayıyorum arkadaşlar.
58, 59, 60.
Hem hızlı saydım bakın. Yani şu kaldı. Sayıyorum. Çocuk sonuçta yedi yani. Şimdi bu kadar da haksızlık yapamam.
Anne, ağzım yandı.
Evet hepimiz yedik. Yanacak oğlum ya. Acı yedi.
Ağzım miskin ya.
Ali'nin midesi bulandı ama sonuçta herkesin şu an 100 TL'si var. Evet.
Oh, dayandım.
100 TL'miz var.
100 TL mi bu?
Evet. O zaman ikinci tur devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gene bana tatlı gelen.
İnşallah. Evet, hadi bakalım kurallar geliyor. Çocuklar aldı. En son alıyorum. Hiç önemli değil. Önemli olan.
Gene.
Tatlı, tatlı, tatlı.
Gene tatlı bana.
Ekşi bana geldi.
Ne tatlısı? Tatlı bana geldi.
Eyvah. Ali'ye acı geldi.
Hiç yapmam hiçbir şey.
Tatlı Ömer'e geldi.
Ya.
Ben ikidir ekşiyle gidiyorum ya.
Ama bu ne? Beni önündekini alıyordun sen.
Yapacak bir şey yok.
Şans. Bir daha yapalım.
Bir daha olmaz. Evet bakalım.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ya, Ali Uras acı geldi bir daha diyor.
Bir daha.
Olmaz. O zaman ürünler gelsin. Eyvah arkadaşlar. Ekşi.
Size bunu gözünüz bile akamaz. Gözünüz bile.
Gözümle bile bakamam.
Evet.
Öyle mi? Bakmak istiyorum Ömer Kayra'nınkine. En sevdiğim şey Ömer Kayra'ya geldi arkadaşlar. Ömer göstersene.
Ben geliyorum.
Bakar mısınız?
Ben geliyorum.
Ekler. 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 Ali Uras'a da acı geldi arkadaşlar. Acılı şalgam geldi. Bakalım içebilecek mi?
Ben yiyeyim bence.
Ben limonumu hemen yiyip paramı almak istiyorum. Kabuğunu yemeyeceğim tabii de.
Oluver işte.
Yani bak saysana.
Sayayım mı? Sayınca daha mı çabuk yapacaksın?
Saymanı istiyorum.
Dur bekle şunu yiyeyim.
Ama şalgam. Ne şalgam çıkmış hadi.
Bir limon bitti benim. Oo, Ali de içiyor. Hadi bakalım. Paraları kim alacak? Aa, çok ekşi.
Bu arada galiba arkadaşlar galiba şalgam geldi.
Ali içiyor.
Allah şalgamla bile görmüştüm %100.
Ali yapar.
Say.
Kapalı yiyeceksin.
Evet ben bitirdim. Hepsini.
Say.
Sayıyorum tamam. 1. Paramı alayım. 1, 2, 3, 4. Harika Ali Uras. 6, 7. Ben paramı aldım. 200 TL bende. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
200 TL'm geldi lütfen.
16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar Ali Uras ama su yok,
Su.
Ver parayı.
<laughs> ama su yok.
Yes.
Ama su yok işte, su yok. Olay burada, su yok.
İşte ben gidelim.
O zaman paranı alırım. Su içersen paranı alırım. Su yok, olay burada.
Gidelim.
Ali Uras acılı şalgamı içti ve Ali param burada bak. Aldın 100 TL daha 200. Ömer de bitirdi. Hiçbirimiz pes etmiyoruz ve gördüğünüz gibi Ali Uras acılı şal...
Aslında ben içmezdim.
Nasıl içtim ben de şaşırdım yani. Para olunca içesi geldi. <laughs> Evet o zaman.
Bu para olmazsa içmezdim.
Tabii ki de para olmasa içmem diyor çocuk. Akıllı çocuk, severim. O zaman yeni ürünler gelmiyor. Önce kura geliyor. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar gelsin kurallar.
Gelsin bakalım, gelsin bakalım kurallar.
Hop abi.
Ya bu sefer önce ben alacağım ya. Hep bana ekşi çıktı. İkidir artık ekşi.
Tatlı tatlı.
Ya! Ya nasıl oluyor? Yine acı çıktı, yine ekşi geldi, tatlı geldi.
Tatlı tatlı tatlı.
Ürünler gelsin. Evet arkadaşlar, Ali Uras'a acı biber.
Ben bunu yer miyim ya?
Çok acı. Bana nar suyu. Ömer Kayra'ya 2 eldir tatlı geliyor ve kazan dibi. Bu nasıl bir şans?
Ya ama bakıyor bence, bakıyor.
Bence bir şey yapıyor. Bir dahakine Murat daha böyle ince katlı bir şey oluyor yani. Evet.
Hadi şans şans işte.
Nasıl şans ya? Böyle şans mı olur? Bak Ali acı biber geldi. Ali yiyebilecek misin? Yiyebilecek misin?
Ama acı.
Aşırı acı evet. İstersen yeme tamam. Yeme. Bakayım ben içebilecek miyim? Ben içebiliyor muyum? Ekşi ya. Bunu özellikle yapıyorsunuz değil mi?
Bana büyük büyük bir kaşık verin.
Ben de 2 dakika bitirdim.
Ekşi ama aynı acı gibi ya. Neyse ben bitirdim.
Başım acı.
Paramı alayım Muratcığım. Ben paramı aldım.
Ya ben bitirmek istiyorum.
Evet.
Başım acı.
Hemen sayıyorum. Saymaya başlıyorum. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3. Ali bunu yiyemeyecek galiba. 4, 5, 6.
Başım acı.
Aşırı acı. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16.
Dibimde.
Ali denedi denedi pes etti arkadaşlar, yiyemedi.
Daha çok yoruldu.
Paranı veriyor musun? Parayı da vermek istemedi ama ben parayı alırım.
İlla ben bunu yiyeceğim.
Ben parayı alırım. Parayı alırım. Para benim. Evet. Arkadaşlar Ali Uras'ın parasını alıyorum.
Ben de seni alacağım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Benim şu an 300, 400 liram oldu.
Anne birazdan ben sana o parayı alacağım.
Paralar bende. Ben kaçta kaldım? Kaçta kaldım? Ali saydım.
20.
20 oldu mu ya?
Yok ya.
Al bu para.
Ya anne.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Ya. Yine kalmamış mı?
Hızlı sayıyorum çünkü bitmek üzere. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ömer de bitirdi. Çocuk ne yaptı ne etti bitirdi. Evet. Ve Ömer'in 300 TL'si, benim 400 TL'm ve Ali Uras'ın da 100 TL'si var arkadaşlar. Diğer turla devam ediyoruz.
Devam edelim.
Hadi bakalım.
Ne bakıyor ama?
Bakalım. Hadi. Kurallar geliyor.
Tatlı geliyor.
Kurallar geliyor. Bitirmeyeceğim.
Lütfen, lütfen.
Ya hayır anne. Hayır anne.
Benim benim.
Ya anne hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ver hadi.
Bir dakika, tamam bu benim.
Ya hayır ya. Hayır hayır.
Bir dakika.
Hayır. Hayır.
Dur bakalım ama dur bakalım. Dur bakalım.
Ya.
Bu şaka olmalı.
Anne tatlı çıktı.
Bu şaka olmalı. Acı bana geldi. Keşke onu alsaydım.
Eşki de gelmiş. Anne ya farkında mısın değil mi? Tatlı gelmiş.
Aa, Ali Uras'a tatlı acı ekşi değişti bu sefer. Tüh.
Anne.
Keşke Ömer'in elindekini alabilseydim.
<laughs>
Acı bana geldi. Eyvah. Acı bana. Çok mu komik Ali? Niye gülüyorsun? Çok mu komik?
Tatlıdan da sıkılmıştım ha.
Ali sana acı geldiği zaman ben gülmüş müydüm? Niye bana gülüyorsun?
<laughs>
Çünkü daha kötü bir şey gelecek. Son acı kardeşim.
Bana evet acı geldi.
Bu da son acı.
Son acı. Evet bakalım ne geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım ürünler gelsin.
Gelsin bakalım.
İnanamıyorum.
En sevdiğim bu benim.
Oo, çok mis kokuyor.
Ali Uras'ın en sevdiği ve bana acı sos.
Benim de en sevdiğim.
Eyvah galiba param gidecek. Param gidecek.
Anne benim en sevdiğim bu.
Bir tane gidecek.
Ben bunu yersem.
Ama bana vereceksin o parayı çünkü benim diye bir tanesi.
Ya içersem? İçersem alırım Ali Uras. Ya içersem?
Ya açamıyorum ben bunu.
Felaket acı.
Ömer say.
1.
Aa! Ne zaman yedim bu?
Yok.
12. 13. 14. 15.
Yapacağım.
16. 17.
Aa, yanıyorum, yanıyorum.
17, 18, 20. 21. 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ömer Kayra.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Bir tane verme.
Su istiyorum ama su yok.
Yok işte.
Su istiyorum. Bu parayı arkadaşlar anamın sütü gibi <laughs> hak ediyorum. Hak ediyorum ve alıyorum. Murat abinizden bu paraları alıyorum. Hepsi benim. Paracıklarım benim. <laughs>
Benim 400 TL'm var.
Parayı kazanıyorum ama yanıyorum.
Bir tane bir şey yemedim. Hepsi benim.
Evet. O zaman kaçta kaldı? 20'de miydin? Kaça kadar saydın? Devam et.
20. 20.
Ali.
39, 40, 40. Bayağı oldu o zaman. Yani bir 50 olmuştur. 50, 51, 52, 53,
Bok tamam.
30'dan devam edin.
54, 55, hayır 39'daydı.
30'dan mı? 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50,
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 39'da kalmıştım ben.
51, 52, Ali 60'ta biter. 53, 54, 55, 56,
53, 55, 56, 57,
Şaka yemem ama.
57. Ben bunu içtim yani. Kusura bakma ya. Şunu da hemen ye.
58, 59,
58, 59.
59,
Tamam biraz saymayalım şöyle. Yani şöyle 3-4 saniye saymayalım. Gönlü olsun. 3-4 saniye ama.
1, 2, 3, 4.
3-4 saniye. Yarışma kurallarınca
O parayı ben alacağım sandın.
saymam gerekiyor. Çünkü bakın arkadaş şu acı sosu içtim.
59,
Ali saymaya başlıyorum artık. Ya böyle haksızlık olmaz çocuğum, sayacağım tabii, acı
60.
60.
sos içtim ben ya.
Yani aslında daha yeni bitirdim. 60 de.
Başlıyorum Ali.
Hadi ya, hadi şunu.
Ali çok yanıyorum. Hadi başlıyorum artık. Artık yarışma bir an önce bitmesini istiyorum.
60.
Su içeceğim, yanıyorum. Hadi Ali. Yanıyorum, başlıyorum.
Ha?
Kaç? 50. 51. Ya hayır sayıyorum. 53. 54. 55. 56. 57.
58, 59, 60 oluyor ve
Ve 60. Parayı bana geliyor.
Aynen.
niye?
İlk başta ben bitirdim.
50-50 alıyoruz. 50-50 paylaşıyoruz. İkimiz de yedik ya. 50-50 paylaşıyoruz.
Nereye kadar da bitiremem.
Evet, bitireceksin Ali'cim.
Ben seninle paylaşayım.
Yapacak bir şeyim yok yani. Oynuyorsan bitir. <laughs> Bütün paralar bitti. Bütün paralar bitti. Ali Uras ağlıyor.
1 TL.
Evet.
Ben de 1 TL var.
2, 3, 400.
5.
Hayır Ömer, sen de nerede 1000 TL var çocuğum, dur ya. Ne 1000 TL'si? 200, 300, 400, 500.
Ay 100.
500'e 400. Ali'nin paralarını aldık.
Kazanan ben oluyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama ben Asya'ya kadar bitiremem.
Ali yanıyorum, yanıyorum. Seni bekleyemem Ali'cim, yanıyorum.
Asya'ya kadar da ben bitiremem.
Ne?
Bitiremem ki.
Ya bitir, olay burada çocuğum, bitireceksin.
Öyle kazanan kim?
Murat'cığım kurallar gelsin bakalım. Evet bakın.
Ama ilk ben alayım.
Haksızlık yapmayın.
Açacağım.
Hepimiz aynı anda alacağız.
Hayır.
Hepimiz aynı anda alacağız. Hepimiz aynı anda.
Ama ben alacağım alamıyorum.
Bir. Ha, Ömer saldırma. Bir. İki.
Tek tek ya.
Al Ali, al bir tanesini seç Ömer. Seç Ali. Evet.
Hayır.
Hadi seç Ali. Artık kaderine razı ol. Öyle bakarsan olmaz.
Hayır, içine baktı.
Tamam artık bilmiyorum. O anlamıyor zaten. Baksa da anlamadı, boşver.
Anladı.
<gasps> Ya inanamıyorum. Ekşi bir tane tatlı yemedim arkadaşlar. Bugün bir tane tatlı yemedim ya. Bir tane ya.
Tatlı mı?
Evet.
Ama haksızlık ama ya. Haksızlık ya. Ali beni dondurmuyorsun ya.
Ama o da şimdi ikinci tatlı yemem.
Evet.
Ya ama değiştiremem.
Ben hiç tatlı yemedim. Ben hiç tatlı yemedim. Hiç tatlı yemedim.
Ama değiştiremem.
Sayılmaz ki, sayılmaz ki. Arkadaşlar ben bugün hiç tatlı yemedim. Hiç tatlı yemiyorum. Ya ekşi yiyorum ya acı yiyorum. Bakalım şimdi ne geliyor. Evet. Gönder Murat'cığım. <gasps> Baklava ve aferin. Ye çocuğum, hadi bakalım. Oo, acı biber.
İyi, ben bu makasla dedim. Bir şey olmaz bana ya.
Bu ne? Şimdi bana mı geldi bu? Tüh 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 tüh.
Ben içtim. Sen de iç.
Eyvah eyvah.
Şalgam. Acılı mı?
Ama çatal.
Ekşi şalgam bu da.
He. Benimki acıydı.
Ben bunu böyle yemem çatal.
Ali, baklava nasıl yenir sana öğreteyim mi? Baklava hiçbir zaman çatalla yenmez arkadaşlar.
Ya çatal.
Baklavayı böyle tutacaksınız. Şöyle dudağınızın arasında şu sesi duyacaksınız. Ama yapamıyorum çünkü Ali yiyecek. Şöyle. Yani ben size bir Ali böyle prova yapayım mı bak göstermek için.
Hayır.
Böyle. Kıt diye o sesi duyacaksınız böyle ağzınızda böyle dağılacak, dağılacak böyle. Onu böyle lokum gibi yiyeceksiniz. Bana da şu şey kaldı.
Ya benim elim yerden çek.
Annem ne yaptın?
Evet. Başla. Ben başlıyorum.
Hepsini ağzıma atayım mı?
At da yan. <laughs> İnşallah yanacaksın ve paralarım benim olacak.
Tamam.
<laughs>
Ama bu sefer sarmalık.
Sayma var, hemen içiyorum.
Ya ama bu sefer sarmalık.
Yardım edin.
Çok mu acı? Bunları da yiyecek misin? Yiyebilecek misin? <laughs> Acı. Arkadaşlar çok acı ve Ömer Kayra şu an yiyor. Gerçekten yiyor. Yani bilmiyorum nasıl yapıyor ama şu an. Ömer Kayra'nın 500 TL'si var. Benim 400 TL'm var.
Benimkileri aldınız.
<laughs> Tatlıyı ye.
Hile var ama bir de.
Yardım edin.
Eyvah eyvah. O kadar mı acı?
Ben size.
Bu ne ya? Ya acı ya ekşi. Bu nedir ya? Bir tatlı gelmez mi insana ya? 11 12. Bir tane var. Bunu ya yedin ya gittin. 13. Yiyecek misin? 14 15 16 17 18 19. Onu da attı ağzına. 20 21 22 23 24 25 26 27.
Yardım. Bitirdim ki.
Evet bitirdi. Ben hala sayıyorum. Çocuk şaka gibi. Bütün acı biberi yedi.
Ağzımda dikenler batıyor.
Dikenler batı, çok acı değil mi? Paralarımızı alalım Muratçım, öyle bizi izliyorsun. Paraları ver. Burada acı ekşi götürüyoruz yani. Paraları ver. Ali şanslı baklava yiyor. 25'teydim, hadi devam ediyorum senin için.
Ay şimdi baştan olsun.
Nasıl başladı olsun? Biz paramızı aldık. Çabuk keselim, bekleyeceğiz bir saat.
Ya baştan olsun. Hemen saydım baştan olsun.
Tamam, baştan sayıyorum. Ali Uras'ı kırmıyorum, baştan sayıyorum. Ömer hala yanıyor. Hadi Ömer, büyük bir zevkle sayalım.
Dilime batıyor. Dilime batıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Hadi şu hızlı bitir. Hadi şunu hızlı bitir be. Hadi hızlı bitir kardeşim be.
Hadi hızlı bitir kardeşim benim. Yanıyor. Ömer Kayra yanıyorsun. Kaçta kaldığımı unuttum. Hadi şanslısın, hadi zaman geçiyor. 20.
Ama tutamıyorum zaten.
21. Kaçta kaldığımı unuttum Ömer Kayra'nın yanmasından. 25 diyorum.
Tutamıyorum ki ama.
26.
Ya ama tutamıyorum Bekle.
Biri tutamıyor, biri yanıyor. 27.
Yani ben bekle tutamıyorum.
Tutamıyor, baklavayı tutamıyor.
Hayır elimden.
25. 25.
Dikenler kaçıyor ya.
26. Ay Ali bitiremedi. 27.
Dünyada böyle acı bir şey görülmedi ya.
28. 29.
Bu suda daha sunu yap.
30. 60'a kadar. 31.
Ya.
32, daha 30 var.
60'a kadar istemiyorum.
Ali Uras ve mızıkmalıları. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41.
Arkadaşlar beni.
42. 43. 44. 45.
Hadi hadi ya.
46.
Hadi hızlı sayın ya.
47. 48. 49. 50. 51.
Yani yavaş say birazcık.
52.
Yani yavaş say.
53. 54.
Yani yavaş.
Yavaş sayıyorum.
55.
55. 56. 57. 58. 59. 60. Tam 60'ta bitirdi.
Oh be. Hadi ben su almaya gidiyorum.
Su yok, su yok, su yok. Yarışma devam ediyor arkadaşlar. Su yok. Boşuna su yok. Ali Uras arkadaşlar bütün baklavasını yedi. Ben de, Ömer Kayra da yedi. Ve Ali 100 TL'sini aldı ama Ali bugün su yok, su yok.
Hadi ben su aldım.
Paramızı sayalım.
Nasıldı?
200, 300, 400, 500, 600.
600 benimki.
Ömer'inki de 600.
Ama.
Benimki de 600.
Seninki 600 ya.
Anne ver.
Para ver diyor. Ali'ninki de 100 TL arkadaşlar. Biz bu yarışmada çok eğlendik.
100 TL istemiyorum, 100 TL
Evet arkadaşlar, abone
Evet, paralar
ver.
olmayı unutmayın.
tabii Ali mutsuz, paralar bizde.
Ama bana bari bir tane verin.
600 TL kazandı. Ali Uras 100 TL kazandı.
Bir tane verin.
Bari bir tane verin diyor ama yok. Maalesef Ali Uras 100 TL, biz 600 TL kazandık. Biz bu yarışmada çok eğlendik. Ama her şeyi yedik.
Çünkü bütün paramı aldınız.
Bütün parasını aldık.
Bir tane bile bırakmadın.
Anne.
Ama yarışma bu çocuklar.
Ama hiçbir şey yemiyor.
Mızıkçılık yapmayın. Aslında yiyor ama zaman yetmedi Ali için, biraz öyle oldu. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve kanalımıza abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ne diyoruz?
Like atmayı.
Takipte kalın. Bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.